Temel Fransa'da gezerken herkes toplanmış bir dükkanın başına bir papağanı dinliyor. Temel hemen sormuş, bu nedir? Burada ne oluyor? Demişler ki bu papağan özeldir. İnsanların karakterini biliyor, geleceğini okuyor. Temel tam papağanın yanına gidecek. Papağan bunu görüyor ve salak diyor. Temel sağına soluna bakıyor. Tekrar papağana dönüyor. Papağan tekrar Temel'e salak diyor. <laughs> Temel ulan bildi diyor. Helal olsun papağana diyor. Neyse papağanın sahibine gidiyor. Satın almak istiyor. Tabi adam satmak istemiyor ama ısrarlar sonucu diyor ki 3 adet yumurtası olduğunu ve onları verebileceğini söylüyor. Temel hemen parasını ödüyor ve düşüyor yollara. Trabzon'a geliyor ve herkese anlatmaya başlıyor. Yakında zengin olma hayalleriyle herkese papağanın her şeyi bildiğini anlatıyor falan. Tüm ahali merakla bekliyor ve zaman geliyor. Birinci yumurta çatlıyor, bir bakıyorlar ki içinden bir güvercin. Bir zaman sonra ikinci yumurta çatlıyor. Ona da bakıyorlar serçe. Üçüncü yumurtayı merakla bekliyorlar. Bir bakıyorlar o da kırlangıç çıkıyor. Tabi Temel o hırsla, hışımla Fransa'nın yolunu tutuyor. Papağan yine bunu görünce salak diye bağırmaya başlıyor. Temel hemen yanına gidiyor ve papağana diyor ki benim diyor salak olduğumu sadece sen biliyorsun diyor. Ama diyor senin diyor orospu olduğunu diyor bütün Trabzon biliyor diyor. <laughs>